Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar, sevgiler, saygılar.
Şu an askerden yeni gelmiş biri olarak abi.
Mete bu arada yakışmış abi.
Evet.
Saatler ve sıhhatler olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İkisi de olabilir.
Saatler sende olsun, saatler bende olsun abi.
Sıhhatler <laughs> ince.
<laughs> Şöyle diyebiliriz abi, military sektöründe dijital pazarlama rehberi.
Evet.
Hani evet abi.
Military sektörü.
<laughs> Peki Yaşar, bugünkü konumuz nedir abi?
Aa. Bugün konumuz özellikle havalarla da bağlantılı olacak. Mesela sıcak şu an.
Evet, aynen biz zamansız video çekiyoruz ama şu an sıcak sıcaktır yani.
Hani bir güneş var. Evet, sıcak. Özellikle yaz aylarında.
Güneş, kum, deniz.
Daha çok nereye gider insanlar Mete?
Nereye gider? Daha çok böyle Karadeniz yaylaları.
Karadeniz yaylalarına.
<laughs> Giderler abi, sonuçta soğuk yer arar insanlar.
<laughs> Bu arada başlıktan da insanların anlayacağı üzere oteller sizi masaya yatıracağız.
Yani güneye giderler. Evet, nedir abi? Evet.
Otellerin dijital pazarlaması nasıl yapılır, nasıl yapılmaz?
Yapılmaz.
Bunlardan bahsedeceğiz.
Aynen. O zaman hazırsanız hadi otele gidelim mi?
Hadi başlayalım.
Rezervasyon alalım mı?
Hadi patisivistler başlıyoruz. <laughs>
Peki Yaşar, sana şunu sorayım abi.
Evet.
Bir tatile gideceksin, otele gideceksin. Araştırma süren ne kadar oluyor abi?
Vallahi açıkçası bir saat falan oluyor. <laughs>
Ama genelde insanlar tabii çok araştırıyor abi.
Tabii.
Özellikle mesela nereden yola çıkabiliriz? Yani birçok tatil sitesi bile erken rezervasyonu Kasım aylarına kadar yapıyor.
Evet.
Mesela Kasım ayında bir sonraki senenin erken rezervasyonunu yapıyorlar. Demek ki insanlar oradan başlıyor araştırmaya.
Ha, bu arada bilet konusunda mesela daha erken. Yani biletlerde hakikaten hani orada tarihler çok önemli ama otelde de gerçi çok önemli.
Bilet de erken. Aynen. Ve otelde erken rezervasyonu da yapıyorlar. Mesela Kasım'da yapıyorlar bir şey indirim.
Hı hı.
Aralık'ta yapıyor. Temmuz ayında <laughs> erken rezervasyon indirimi yapıyor. Ya bu nasıl bir gecikmişlik yani? Hani çok saçma değil mi abi?
Ama bu arada ben bir ay diyeyim ya. Hadi bir ay diyeyim araştırma sürem.
Ya bir ay araştırıyorsundur ya. Yani bir saatte değildir mesela, nasıl diyeyim hani eşini atıyorsundur, o bakıyordur, ne bileyim konuşuyorsundur, etrafını soruyorsun.
Bir saat değil canım, yok yok. Ya bir saatte rezervasyon yapıyoruz da. Tabii doğru. Abi kesinlikle ya.
Şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım?
Doğru diyorsun.
Ki bu senin en minimumun. Bir de bunun müptelaları var abi.
Tabii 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 tabii.
Araştırıyor, ediyor, arıyor, işte fotoğrafına bakıyor falan.
Ya adam 2 yıl sonraki Bali tatilini alıyor abi.
Abi evet ya.
Abi nasıl bu hayatlarını nasıl bu kadar stabilize edebilirler ya?
Ben anlamıyorum. Mesela seneye atıyorum, seneye yazın biz şuradayız.
Ben yapamıyorum.
Oğlum seneye yazın belki dünyada değilsin. Hani anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet abi.
Hani ya taş çatlasın 2 aydır hadi bunun süresi hani 2 3 ay bile fazla bence ya.
Ya çok uzun ya. Ama orada da mantık şu ya abi. Normalde sen onu bir yıl önce alıp ya da 2 yıl önce 12 taksite bölüyorsun. Amerika'ya gideceksin. Biletler 100 bin lira. Örnek veriyorum. Şimdi sen böyle bir şeyi mecburen, ama bu arada biletlerde de şey kalktı ya.
Gerçek.
Taksit kalktı. Biletlerde de kalktı. Otellerde taksit var galiba.
Var var.
Onlarda var.
3, 6 var yani.
Doğru olan şu bence. Yani ben yazın tatile gideceksem Şubat gibi falan. Yani Şubat, Mart bakmak bence.
Şubat, Mart'ta bakarsın yani aynen.
Ya bir yıl öncesinden ben yapan var mıdır ya?
Var abi yani ama şu da var şimdi hani sonuçta insanların şeyi belli, tatil süresi belli. Bir sonraki sene resmi tatiller belli, hangisi belli olacak vesaire.
Evet. Hmm.
Yani insanlar ona göre yaşıyor olabilir. Yani biz çok O kafada değiliz belki hani resmi tatiller hangi güne denk geliyor, ne oluyor, ne bitiyor.
Anladım.
Biz son gün öğreniyoruz belki de ama yani bunun optimum süresi aslında ortalamada 6 ay diyebiliriz.
Evet. Evet.
Çünkü yani rezervasyon sitelerinden buna yola çıkacak olursak 6 ay diyebiliriz.
Tabii.
Yani baktığın zaman aslında 6 ay içerisinde senin bir otel olarak bir butik otel, işte ne bileyim bungalovu, şusu busu, apart olabilir.
Evet. Apart olabilir ya da bir işte üçgen ev olabilir. Sapanca'daki bungalov olabilir.
Aynen. <laughs> Hepsi olabilir abi. Neyse yani şöyle hani 6 ay dediğimiz için yani sonuçta birçok mecrada da karşısına çıkman gerekiyor.
Evet.
Birincisi bunların en büyüğü aslında ya benim görüşüme göre özellikle Instagram. Hani orada sende bir duygu uyandırıyor ya, bak ben şu havuza gireceğim, işte şurada otururuz, çocuk şurada şey yapar, aa burada.
Hı hı. Evet.
<laughs> Ya böyle olunca bence şey abi hani birincisi yani Instagram tarafını çok iyi kullanmak lazım abi.
<laughs> Hı hı.
Hani o işte bir kahvaltı veriyorsan çok ince ayrıntısına kadar.
Evet.
Hani gezen tavuk yumurtasıysa o yumurta senin Instagram'ında olmalı abi.
Ya işte orada şu var Mete. Ben bu arada bunlardan çok etkilenen bir insanım. Bak biz de reklamcıyız.
Evet.
Okey. Biz de reklam yapıyoruz falan ama.
Abi etkileniyor insan ya.
Abi şimdi şöyle biliyorsun bir tane otel var. İsmini zikretmeyeceğim ama hani geldim burada bağırınıyordum içeride. Ya bu otele gitmemiz lazım şöyle böyle. Neden? İşte bu otelin reklamı benim çok ilgimi çekti.
Hı hı.
İçinde at var. Midilli atı var. Ne bileyim adam işte bardağa bir şey dökerken taşıyor böyle sütler falan filan. Yani hazın ve lezzetin doruklarında bir şey yaşattığını ve bu bir sanat oteli aslında.
Ha. İzleyenler de anlayacaktır. Hı hı.
Yani Art and Joy denen bir kapsam bu.
Hı
Yani konsept. Ben hiç gitmedim. Neyse günün sonunda ben Instagram'daki ve YouTube'daki bu görselden yani videodan etkilenip ya bir an şey yaptım yani.
hı.
Hakikaten orada olmak istedim.
Yükseldin. Aynen.
Hani
Yani sen orada kendini hayal ettin aile olarak, kendi olarak.
evet, kesinlikle.
Yani bir şekilde hayal ediyorsun ya da işte aile odaları vesaire.
Evet.
Birincisi bu yani çok güzel aslında anlatması gereken. Senin Instagram hesabının özellikle bir otel grubuysan bir şeysen yani bütün şeyin aslında çok iyi bir şekilde anlatması gerekiyor ve mutlaka profesyonel biriyle çalışılması gerektiği kanaatindeyim.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Özellikle işte Airbnb'de bile mesela şey var ya, kendi fotoğrafçıları varmış.
Tabii.
Mesela evi öyle bir çekiyor ki ev böyle 500 metrekare, bir gidiyorsun 2 metrekare. <laughs> Adam öyle bir çekmiş ki
Tabii canım o odalar falan çok güzel çekiyorlar. Böyle köşeye mi koyuyorlar? Ne yapıyorlar böyle şeyi?
bir şey yapıyorlar evet yani.
İnanılmaz büyük gösteriyor. Ama mesela oda 20 metrekare mesela.
Aynen. Yani mesela bir havuz çekmişler. Gittik. Yani bayağı büyük göz. Biz dedik ya 2 aile gireriz yani.
<laughs>
Bir gittik meğersem orası şeymiş hani denizden çıkarken ayağını böyle koyuyorsun da kumlar iniyor ayağından çıkıyor. Leğenmiş mesela. Adam leğeni bize havuz diyor. Ya o yüzden bunu yapmak olimpik leğen. <laughs> Olimpik leğen. O yüzden adam bunu bize ya o fotoğrafla verdi. Ben bir şey demedim. Haklı çünkü verebildi. Ben de aldım.
Bir de sen de fotoğraflara bakıp geldiğin için hani fotoğrafta olabilir.
Evet yani olabilir abi. Bence o kısım önemli. Onun dışında mesela Google Maps tarafı bence çok iyi kullanılması gerekiyor.
Evet.
Mesela
Özellikle Google Maps'teki yorumlar kısmı Mete. Ben ona çok fazla bakıyorum.
abi aynen öyle. Evet.
Yani bir aileysen. Bir de orada çok güzel yorumlarda da şey yapıyorlar. Hani biz aile olarak mı kaldınız? İşte otoparkı var mıydı?
Ha evet.
İşte ne bileyim iş gezisi miydi? Yoksa tatil için mi oradaydınız?
Aynen.
Yani bu insana bayağı bilgi veriyorlar.
Hı hı. Ya bir de Google'da artık hani arama sonuçlarında Google Maps'te falan şeyleri çıkarabiliyor ya işte senin gecelik şeylerin vesaire.
Hı hı.
Bu bilgileri de iyi bir şekilde yüklemiş olmak gerekiyor.
Evet.
Doğru vermek gerekiyor. Yine orada da fotoğrafları çok iyi Eklemek gerekiyor. Dediğin gibi yorumlar çok önemli. Hani senin belki de yorumlarda negatif bir şey gördüğünde gitmeme ihtimalin olabilir değil mi abi?
Valla ben hijyenle alakalı negatif bir şey gördüğüm zaman abi o zaman bir tereddütte oluyorum.
Tamam. O zaman ne yapmak gerekiyor? Demek ki o hijyendeki o negatifliği göstermemek adına dikkat etmek lazım otel olarak.
Tabii. Ya bir de şöyle bir şey var Mete. Mesela ben reklam filminde mükemmel gösterebilirim ama kullanıcı yorumlarını değiştiremem. Yani o kullanıcının bir yorumu var.
Değiştiremiyorsun. Evet abi.
Ben orada manipülasyon yapamam yani.
Aynen.
Odanın işte mesela bir otel vardı. İçindeki aynalığın kenarı mı kırık? İşte kapısında bir kırıklık var.
Hı hı.
Tam geçmiyor falan filan. Ben çocuklu bir aile olarak ya şimdi orada çocuk belki takacak oraya, kolunu takacak, eli sıkışacak, bir şey olacak.
Evet.
Ha bu ya da paslı mesela şeyler olabiliyor.
Aynen.
Ha bu tarz durumlarda açıkçası o oteli tercih etmiyorum yani. Bu yorum direkt beni bitiriyor.
Hı hı.
Hele bir de son bir ay içinde yapıldıysa bu yorum direkt.
Direkt zaten soğuyorsun. Aynen.
Hani bir yıl içinde olduysa hadi bir nebze okey de.
Ya bir de atıyorum oradayken müşteri sana şikayetini belirtiyorsa abi bence orada onu dinlemek gerekiyor. Yani bu yorumu yazmaya götürecek neden neyse onu bir şekilde gönlünü almak lazım.
Evet.
İşte ücretsiz bir şey olur.
Doğru.
Tekrardan bir gece üzerine ekleyebilir gibi gibi. Yani aslında bunu yapabilmek için My Business'ı iyi yönetmek gerekiyor değil mi abi?
Tabii Google My Business'a bir kere cevap verilmesi çok çok önemli. Yani orada teşekkür ederiz demesi bile bir otelin bence güzel bu noktada. Fotoğrafların güncel olması. Yani bir çocuk parkı koyuyorlar ya da bir havuz otelin ilk yapıldığı tarihten.
Evet.
Ya abi şu an o havuz mavi renk değil muhtemelen sarı renk.
De dediğin gibi ya mutlaka cevap verilsin, bir şey yapılsın.
Evet.
Bir de hani varsa güncel videoları falan da yüklemek gerekiyor. Çünkü işte havadan çekilmiş video vesaire.
Hı hı.
Ya insanları bir şekilde orada bilgilendirmek çok çok önemli hakikaten.
Ya kesinlikle Mete. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ben artık otellerde bir de Instagram'daki otelin ismine basıyorum.
Hı hı.
Ya orada çıkan fotoğraflar da hani güzel ablalar çıkıyor, değişik ablalar çıkıyor otel <laughs> havuz başında vesaire.
Aynen. Evet.
Ya ben otelle alakalı bilgi almak istiyorum ama bir teşhircilik, efendime söyleyeyim bir
Evet, geçen birisi bize ulaştı yani mesela atıyorum o bir otele işte kimle gittiği belli olduğu için işte kadınlar mesela kendini oraya etiketliyormuş. Bunu kaldırabilir miyiz?
ha evet bir markamız paylaşmıştı, otel markamız.
Aynen.
Ya şimdi adam orada etiketlemiş kendini. Nasıl şey yapacaksın? Yani bu Twitter'a hani Beylikdüzü yazıldığı zaman <laughs> hani ben E5'teki kazaya bakmak istiyorum ama Beylikdüzü yazınca başka başka yerlere gidiyor konu.
Abi evet ya. Bazen utanıyorsun yani hakikaten işte Beylikdüzü'nde işte ne bileyim şey çöktü diyor, yol çöktü diyor. Beylikdüzü şeyine basıyorsun, hashtag'ine. Yani dolayısıyla o zaman Google My Business'ı çok iyi kullanmak gerekiyor. Doğru şeyler aktif kullanmak gerekiyor.
Aktif kullanmak lazım abi. Evet.
İşte Google arama sonuçlarında doğru bir şekilde bilgi vermek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Instagram'ı doğru yapmak gerekiyor. Tabii ki Google Search reklamları. Özellikle yerel bir otelseniz işte bungalov ya da ne bileyim işte butik otelseniz şey çok önemli abi.
Hı hı.
Bölge aramaları çok fazla.
Evet.
İşte bilmem ne Ortunç mevki mesela.
Evet.
Bu tarz aramalarda çıkmak.
Ya da işte dediğim gibi mesela Hidayet Koyu otelleri mesela olabilir.
Heh, mesela evet. Ya gidip atıyorum Kaş otelleri ya da işte Antalya otelleri kelimesindense bu gibi biraz daha spesifik otelleri yapmak daha doğru geliyor bana.
Evet. Evet.
Ve getirisi de fazla.
Ve bence reklam metinlerinde de daha böyle mesela huzurlu bir otelse yani sakinlikse buradaki ana tema onun şey olması lazım.
Hı hı.
Hani şu artık çok şey %30 indirimli otel fırsatı.
Evet.
Ya bu herkes bunu yazıyor zaten.
İnandırıcı gelmiyor değil mi abi?
Bir de ben orada şuna dikkat ediyorum. Mesela otelin kendi sitesinin de işte atıyorum Mete Otel diyelim ya da Mete Yaşar Titanic Otel diyelim.
<laughs> İkimiz Titanic yapmışız.
<laughs> Biz de kemancıyız.
<laughs>
Adam yazdı Mete Yaşar Titanic Otel. Ya orada önce bir kendi sitenin bence çıkması önemli.
Ha, evet kesinlikle abi.
Çünkü tabii ki de third party dediğimiz ya da üçüncü parti dediğimiz ya da Almancasını bilmiyorum. <laughs> Neyse bu aslında sitelerde mesela şöyle otelin ismiyle alakalı tabii ki de reklam veriyorlar. İşte bu fiyat karşılaştırma siteleri var biliyorsunuz. İşte ne bileyim turizm siteleri falan var. Bunlar da çıkıyor ama bence kendi sitemizin de reklamını oraya vermemiz lazım.
Evet.
Yani meteyasartitanic.com gibi bir domainde kendi web sitemiz üzerinden rezervasyon almamız da önemli.
Hı hı. Aynen. Kesin.
Çünkü diğerlerinde bir komisyon vesaire oluyor. Bir de siz kendi web sitenizde kendinizi daha iyi tanıtıyorsunuz.
Kesinlikle abi.
Yani değil mi abi?
Bir de sonuçta orada vermediği komisyonu dönüp sana mesela burada indirim olarak verebiliyor ya da işte ne bileyim aynen mesela işte diyor ki ilk akşam yemeğiniz bizden diyor ya da işte restoranlarımızda şu indirim vesaire.
Hah, bazı oteller onu yapıyor. Evet.
Hatta dediğin doğru abi, bizde bazı otel grupları şu an tamamen bunu yenmek için arama sonuçlarının üste çıkmak için organik arama sonuçlarında SEO kısmında bizden hizmet alıyorlar mesela.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ya bu güzel. Dediğim mantık doğru abi. Hani sen düşünsene yazıyorsun otelin ismi çıkıyor. Üstüne kendi reklamı.
Evet.
Instagram'ı güzel. Google Maps'te My Business'ta çok güzel çıkıyor.
Evet.
Yani burada senin o şeyi yani kullanıcıyı içeri almama ihtimali biraz düşüyor açıkçası.
Yok, kesinlikle. Yani o noktada bence bir de web sitelerinin mutlaka otel sitelerinin çok kreatif ve güzel olması gerekiyor.
Evet abi.
Yani bu sektörde şart abi.
Değil mi? Aynen. Kesinlikle abi katılıyorum.
Fonksiyoneliteden öte, yani fonksiyondan ziyade burada biz aslında bir yaşam tarzı, yani bir hafta kalacaksanız bir hafta bu yaşam tarzını size sunuyor. Ki eşinizle, çocuğunuzla, ailenize. Mesela bazı oteller direkt çocuğu ön plana çıkartıyor.
Evet abi. Aynen.
Hani burada işte çocuk oyun parkları, su parkları vesaire ya da işte yardımcınız varsa buna göre odaların olduğu hani bu tip konseptler.
Hı hı hı. Odalar. Mesela odaların fotoğrafları falan çok önemli. Mesela ben ne bileyim işte her şey güzel.
Tabii.
Yani banyosu çok eskiyse mesela ya ben de bir kötü bir algı oluşturuyor mesela.
Tabii.
Bence onların hepsinin düzgün olması lazım. Güzel olması lazım.
Ya kesinlikle.
Fotoğrafları iyi olması lazım.
Bir de artık şey oluyor Mete, hani bazı otellerde görüyorum mobil uygulama indirtiyor size öncesinde.
Hmm. Aynen.
O mobil uygulama üzerinden de hem programı görüyorsun, otelin odalarını görüyorsun, ne bileyim her şeyi görebiliyorsun yani.
10 numara.
Çok güzel gerçekten.
Bir de tabii sosyal medya yönetimini iyi yapması gerekiyor bu markaların.
Evet.
Mesela işte yapılan sorular, işte ne bileyim sorulan sorulara cevap verilmesi, yorumlara cevap verilmesi önemli.
Hı hı.
Biraz önce de paylaştık zaten. Instagram'da işte sürekli bir paylaşım yapılması.
Ya bu iş daha çok Instagram'dan dönüyor şimdi.
Biraz öyle gibi ya sanki.
Yani sosyal medya demişken bunu Instagram olarak yapabiliriz.
Aynen.
YouTube'u da reklam olarak kullanmalarını öneriyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Hani orada YouTube hesabı olsun ama reklam olsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Tabii ki de videolarınız varsa bunları tabii ki de ekleyebilirsiniz ama otel YouTube'unu çok fazla ya ben bir tüketici olarak takip etmiyorum açıkçası.
Hı hı. Reklam olarak.
Olabilir ama reklam için kesinlikle bir hesabınız olması lazım. Ama Instagram hesabınızın ya cillop gibi olması lazım abi.
Ya düşünsene mesela akşam 4 gibi işte ya ofistesin.
Yalan yok.
Diyor ki şu an işte şu işte serin sularda olmak istemez misin? Bir kreatif bir şeyle çıksa, bir kokteyl koysa.
Ya bir kokteyl koyuyor Mete, bir şey koyuyor. Hani işte oradan birisi şöyle havuza çıkıp şöyle duruyor.
Aynen. Sonsuzluk havuzu.
Tabii.
Tabii sadece bunlar değil, tabii influencer pazarlaması da önemli abi özellikle.
Hı hı.
Mesela influencerlar ne yapıyor? Gidiyor mesela işte ne hizmeti var dedin abi sen az önce.
İşte gözlük temizleme hizmeti var mesela.
Abi bir kafayı yiyeceğim. Nasıl olabilir abi böyle bir hizmet?
Abi böyle bir şey var. Bazılarında şu da var bu arada. Yardımcı da verebiliyorlar.
Tamam bak onların hepsi okey mesela bak.
Bazı otellerde.
Ben onlara okeyim abi mesela.
Duyduğum kadarıyla.
Onlar tamam da abi gözlük temizletmek artık bu işin şeyi. Hani şeyi çıkmış yani cılkı çıkmış.
Ya o nasıl biliyor musun? Ben onu şöyle yapardım. Şimdi can kurtaran var ya plajda.
Hı hı. Tamam.
Derim ki abi şu an boğulan var mı? Yok. <laughs> Al bu bezi.
Sen dedim bu sahili bir dolan. Çünkü plajda oluyor genelde bu. Kum geliyor ya abi.
He, anladım.
Ondan dolayı temizliyorlar abi.
Anladım. Tamam işte bak bizim aklımız tahayyül etmiyor abi.
Geliyor, gözünüzü temizleyebilir miyiz? Temizleriz. Okey, al kardeşim al, ücret var mı? Yok. Enjoy. Hani zaten bu kelime de bu yani.
<laughs>
<laughs> Genelde yabancı da oluyor.
Yani influencer kısmı da önemli abi. İşte gidip mesela bunu orada bir paylaşsa, otel etiketlese tamam bak bu otel senin kafanda böyle canlanıyor.
Ya kesinlikle abi.
O yüzden influencer kısmı da önemli abi. Ya da bunların işte videolarının çekilip YouTube'da paylaşılması, Instagram'da paylaşılıp reklamının yapılması önemli diyebiliriz aslında.
Evet. Ya bir de Mete burada şöyle bir şey var. Bazı oteller kendi web sitelerinden döviz bazlı fiyatlandırma yapıyor.
Hmm,
Yani sen mesela normal bir siteden aldığın zaman fiyat karşılaştırma sitesinden TL bazlı görebiliyorsun.
aynen.
Ama kendi sitesinden işte atıyorum geceliği 1000 dolar, 1000 euro, 1600 euro bu tarz şeyler var.
Tabii ona fixlemiş, kafası rahat.
O yüzden ya burada iyi bir araştırma yapmak lazım. Araştırmanın her alanında burada retargeting kanallarını bence kullanmak lazım.
Ha, mesela evet abi doğru.
Hani ben bir otelle ilgilendiysem Mete Yaşar Titanic. Koy Mete ile Yaşar'ı koy ortaya, Titanic koy. %50 indirim.
Ya da Titan ucunda biz ikimiz böyle duruyoruz böyle.
Dönsün.
O da olabilir.
Ya ben yani sen ya benim belimden ya da ben senin belinden bir şekilde tutup aşağıya bakabiliriz.
<laughs> Bakalım.
Hani böyle bir görsel de ne derece tercih edilir bilmiyorum.
Tabii. Yani aynen o araştırma yapan kişinin her yerde karşısına çıkman gerekiyor.
Kesinlikle unutmaz.
Unutmaz. Hayatta unutmaz.
Der ki biz bu Titanic'e gidelim. <laughs> Mete Yaşar Titanic Deluxe Resort'e gidelim.
<laughs>
Bu arada burada rekabet de çok olduğu için tabii reklam bütçelerinde yani ciddi seviyede olması lazım.
Bir seviyede olması gerekiyor. Sadece Türkiye özelinde değil, yurt dışı tarafında da aynı şekilde abi.
Kesinlikle Mete.
Onu çok iyi düşünmek gerekiyor. Yani size kim işte booking yapıyorsa otelinize o ülkeleri çok iyi analiz etmek gerekiyor.
Evet.
Ona göre bir bütçe ayırmak gerekiyor.
Ya biliyorsun bir de artık hani bizim o bölgelerimize Dalaman'dan mesela işte İngiltere'den bir ton uçuş var.
Evet abi.
Yani birçok ülkeden, İrlanda'dan, oradan buradan, bütün Avrupa'dan uçuşlar var.
Aynen. İşte buna çok iyi anlatmak lazım abi. Yani İngiltere'nin bir köyünden ya sen kalkıp gerçekten buraya gelip bir uçakla ulaşabiliyorsun vermek lazım.
Tabii. Ya işte havalimanı transferinin olması, her şey dahil olması.
Aynen.
Bunlar önemli. Oda tipleri bence kesinlikle belirleyici bir şey.
Evet.
Çift olarak gittiğim bir tatille aile olarak gittiğim bir tatil. Ha, ikisi bambaşka şeylere bakıyor abi.
Çok farklı. Yani ses farkı var bir kere. Yani o zaman güncel tutmak önemli. Video önemli, görsel önemli ve az önce bahsettiğimiz kanalları verimli kullanmak çok önemli diyebilir miyiz abi?
Evet. Kesinlikle. Bu arada ben bir de şunu ekleyeceğim. Özellikle bazı Reddit'te vesaire bazı otellerin şeyleri oluyor. Yani yurt dışında bunlara da bakıyorlar.
Aa evet abi.
Oradaki yorumlar da çok önemli. Yani kullanıcı yorumlarına, ya siz kullanıcı deneyimine odaklanın. İşte ne bileyim bazen geliyorsun sıcak havlu veriyorlar, bir şey veriyorlar. Odana kadar eşlik ediyor. Her şey ücretsiz oluyor.
Evet.
Başka bir şey oluyor. Bu tarz şeylerde iyi hissettirin.
Ya
Sen zaten gider yorumunu yaparsın abi.
aynen. Otelin ismini bir Google'a girin. İnsanlar ne yazmış, nereye yazmış.
Evet.
Oradaki yerleri yönetmeniz yeterli diyebiliriz.
Ya bazı otele giriyorsun abi şikayet var çıkıyor ya.
Ha, mesela buna çok dikkat etmek lazım.
Hani anladın mı?
Aynen.
Ya havluları vermediler. İşte içinden akrep çıktı, içinden ayı çıktı diyor mesela. Ya atıyorum. Ya da işte abi otel su alıyor. Otelin ismine Titanic Otel.
O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
O zaman sevgiler, saygılar, iyi tatiller.
Tatilsiz, iyi tatiller. Tatilsiz kalmayın.
İyi tatiller.
Tatilsizsiniz.